Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorularını bugün yerel idarenin yeni yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Niğde ili Çiftlik ilçesi Çardak Köyü Muhtarı Hatice Plak ile kamuoyuna duyuracağız. Biliyorsunuz Türkiye'de genelinde bayan arkadaşlarımız köylerde özellikle çok nadir seçilen arkadaşlarımız. O nedenle biz bayan muhtar olduğunu öğrendiğimiz için 80 kilometre yol kat ederek köyü ziyaret etmeye Çardak Köyü'ne geldik.
Hoş geldiniz önce köyümüze. Melendiz'de ilk olan bir şey, olay bu muhtar seçilmesi bir bayanın. İlk defa.
Evet.
Melendiz Ovası 12 pare köyden şey yapıyor.
Evet.
4 tane beldemiz var.
İbaret.
Evet, 4 tane beldemiz var. 9 tane köyümüz var.
Evet.
9 köyün içinde ilk ben bayan muhtar adayı olarak karşılarına çıkıyorum. İlk böyle ailemde kız kardeşim söyledi. Bir dedi muhtar odayı olalım.
Evet.
Bizden birimiz oturalım. Köyde bir ovada bir değişiklik olsun dedi. 80 yaşında bir babam var. Biz de ona sorduk. Dedik baba biz böyle bir şey kalkışıyoruz. Çok güzel olur dedi. Destekledi.
Evet.
Ailemiz destekledi. Halk, eşim destekledi.
Eşiniz destekledi mi? Eşiniz var mı?
Var.
Evet.
Eşim var. Gurbetteydi eşim. Ben muhtarlığa oturuyorum deyince çok şaşırdı. Dedi bak sonra dedi iki tane işimiz ağır. Ben buradayım. Senin benim gurbette olmam, senin köyde olman, senin için dedi ağır bir yük dedi. Belki oğlun olman sen üzülürsün dedi. Ben dedim bir deneyeceğiz. Tamam o zaman arkandayım dedi. Seçimde de geldi.
Evet.
Gece gündüz destekledi.
Destekledi.
Gece gündüz her evlere gitti, oy topladı. Kız kardeşimle beraber bütün Çardak Köyü'nün evini teker teker ziyaret ettik.
Kaç hane efendim?
600 hanemiz var.
Nüfus ne kadar?
2000.
2000 nüfusu var. Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de birçok ilçenin nüfusuna eşdeğer bir nüfusu var. Bura Çardak Köyü'nün <clears throat> Karaman'ın Ayrancı ilçesinin 2100 nüfusu var. Osmaniye'nin Sumbas ilçesinin 2000 nüfusu var. Kilis'in Polateli ilçesinin 1000 nüfusu, 1100 nüfusu var. Elbey ilçesinin 1700, Musabey ilçesinin 1800 civarında nüfusu var. Yani ilçelere eşdeğer bir nüfusu var.
Evet.
Muhtar arkadaşımızın seçilmiş olduğu bölgede seçmen sayımız ne kadar efendim?
Seçmen sayımız 1400.
1400 seçmeni var. Evet. Yani almış olduğu sorumluluğu bilmeniz açısından soruyorum bunları. <clears throat> İki aday mı çıktı efendim karşınıza?
3. Beraber, benimle birlikte 3.
3. İki tane erkek aday çıktı değil mi efendim?
2 tane erkek adayı vardı. Birisi zaten önceki 2 dönem muhtarlık yapmış muhtar arkadaşımızdı.
Evet.
Bir de ilk Ali Çiftçi diye bir arkadaşımızdı.
Evet, onlar çıktılar. Evet sayın izleyiciler, ilk ben Türkiye'de köy muhtarı ile Muğla'nın Yatağan ilçesinde bir arkadaşımız seçimlere 3 gün kala çıktığını belirtmişti. 3 dönemlik muhtarı yıkmıştı.
Ben de seçime daha yok 2 yıl oldu.
Siz de 2 dönemlik muhtar yıkmışsınız. Siz 2 yıllıksınız da yani karşınızdaki muhtar adayınız değil mi efendim?
Muhtar adayımız 3 dönem muhtarı yaptı. 3 dönem oldu.
3 dönem, evet.
3 dönem oldu.
Seçimlerde halka vaatlerde bulundunuz. Beni muhtar seçerseniz köyümüzün şu hizmetlerini yaptırırım dediniz mi efendim?
Dedim.
Ne efendim bunlar?
Halı sahası yaptıracağım dedim. Şu anda mevcut halı sahayı yaptırttırdım.
Evet, gördüğünüz gibi burada röportaj yapıyoruz sayın izleyiciler.
Yollarınızı hep kilitli parke yapacağım. Yapılmadık yol kalmayacak dedim. %90'ını yaptırttırdım 2 yıl içinde.
Evet, çok güzel.
2 tane okula çeşme yaptırttırdım.
Evet.
Yeni işte görüyorsunuz çocukların oynadığı oyun grubu ve arka tarafa da bayanlara spor aleti yaptırttıracağım.
Evet, çok güzel.
Yaptırı başlandı şu anda.
Evet.
Dere ıslahımızın, bu deremizi ıslah yaptırtıracağız. Önümüzde 2017'de başlanacak.
Melendiz Çayı sayın izleyiciler köyün içerisinden geçiyor.
Evet. DSİ olarak da.
Evet.
Artı dedim muhtarlığımıza bir köyümüze düğün salonu yaptırtacağım dedim. İşte şu anda ihaleye çıkmak üzere. Haziran ayında başlanacak.
Evet.
Düğün salonu, misafirhane.
Yeni bir içme kuyusu yaptı, vuruldu
İçme suyu.
Evet, yeniden artı en çok bizim köyümüzde susuzluk sorunu.
tekrarında, evet. Susuzluk sorunu.
Evet, içme suyu değil mi efendim?
Evet.
Evet, içme suyunda köyün 600 hane köyden 300'ü içiyorsa 300'ü su içemiyor.
Evet.
300'ü su içemeyince ben millete dedim ki her eve suyu çıkartacağım.
Sondaj mı açtırdık efendim?
Zaten halk muhtarım suyumuz aksın yeter diyordu.
Evet, sloganımız buydu değil mi efendim?
Yani evet.
Sulama mıydı? Suyumuz aksın biz senin bir...
Su eşittir hayattır çünkü sayın izleyiciler. Su olmazsa hiçbir şey olmaz, hayat olmaz.
Evet.
Her canlının suya ihtiyacı var. Yolumuz bir gün asfaltlanır, parke taşı yapılır, halı saha bir gün yapılır ama susuz yaşayamayız. Onun için su önemliydi değil mi efendim?
Evet, su çok önemliydi. Ben de söz verdim. İçeriğini bilmediğim için suyun neden yetmediğini dedim, size söz veriyorum. Kuyu yeni bir kuyu açtıracağım. Yüksek yerlere yeni hat çektirteceğim dedim.
Evet.
Kuyu açtırdım ama hat çektirmeme gerek kalmadan mevcut kuyu da teker teker bahçe sulamaları engelledim. 300 kişinin adaletsizliğini düzelttik. Bütün patlaklara kontrol altına aldık. Teker teker evleri gezdik. Suyumuzu biraz daha pompasını büyüttük. 7-24 saat şekilde akınca saniyede 10 litre suya çıkarttırdık.
Çok güzel.
Bu da köyümüze yeterli bir seviyeye geldi.
Seviyeye geldi. Evet. Muhtarlık odanız eski galiba. Yeni sistem mücadele yapılıyor mu yan tarafta?
Bu yenisi Bahar'ın komple düğün salonuyla birlikte sökülecek, burasını atacağız.
Sökülecek, yapılacak. Evet.
Ben onun için çekim yaptırtmıyorum orada. Orayı atacağız komple. Şu anda ihalesi oldu. Vali Bey geldi buralara.
Evet.
Söz verdi, dedi ki bunları böyle yapalım. Onlara da emir verince yaptırdı. Vali ziyarete geldi bizim köyümüze.
Evet. Sayın izleyiciler, Valimiz, Niğde Valisi Türkiye'ye örnek hizmetlere imza atmış. Niğde'nin diğer ilçelerini de ziyaret ettim. 3-4 yere çok güzel böyle halı saha yapılmış gördük. 5-6 yere belki de sayın izleyiciler.
Evet.
Çok güzel, çok amaçlı salon diyoruz. Köy konağı, muhtarlık odası, taziye evi olarak kullanılan yerler yapılmış. 2 katlı, 3 katlı.
Evet. Şu anda da bizim köyümüzde bu sene ilk defa
Parke taşlar döşeniyor, çocuk parkları yapılıyor. Yani burada çok güzel hizmetlere imza atılıyor.
büyük bir değişiklik var.
Türkiye'de örnek olmasını istiyoruz buradaki hizmetlerin.
Ayrıca Z kütüphanesi yapılıyor köyümüze, okulumuza.
Evet. Kaç oy farkla seçildik efendim?
Ben
En yakın rakibe kaç oy fark attınız?
en yakın rakibime 250, eski muhtara 350 fark attım.
Bayağı atmışız. 1400 seçmende değil mi? 1400 değil mi?
1400 de 400'ü gurbetteydi, normal 1000 seçmen oy kullandı.
1000 seçmen kullandı.
Evet, 400'ü gurbetteydi.
Evet.
Bizim buranın geliri büyük bir ihtimal şeysi inşaat sektöründe.
İnşaat sektöründe çalışıyor.
Evet, çiftçilik değil.
Evet.
Çiftçilik millet sadece yiyeceği kadar belki kaldırıyor. Büyük bölümü gurbette çalışıyor. Artı inşaat sektöründe Rusya'da, Kırgızistan'da,
Evet.
Katar'da, İstanbul'da, yurt dışında, yurt içi veya yurt dışı, yurt dışında.
Evet. Yurt dışına çalışıyorlar değil mi efendim? Eşiniz de şu anda yurt dışında mı efendim? Hangi ülkede?
Kırgızistan.
Kırgızistan'da da muhtarımızın eşi çalışıyor. Buradan selamlarımızı iletiyoruz. Bu röportajı dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşlarımızın izleme şansına sahip. Dünyanın arama motoruna atıyoruz. Size gördüğünüz gibi. Evet muhtarım. Bir bayan muhtar olarak diğer muhtar arkadaşların size yaklaşımı nasıl oldu? Veyahut da kaymakam bey size bir öncelik hizmette tanıdı mı efendim?
Hiçbir çaldığım kapıdan boş dönmüyor.
Evet.
Valinin yanına varsam buyur muhtarım diyor. Sayın Valimiz Necmettin Kılıç diyor ki Hatice muhtar ne isterse bu kapıdan dönmeyecek. İl özel idare biliyorsunuz bizim maktab alanımız.
Evet. Evet.
Kapıdan boş dönmeyecek diyor yani. Ne istersem alıyorum.
Evet. Evet. Başka projelerimiz var mı efendim?
İşte köyümüze bir fırın yaptıracağız.
O ihtiyaç, çünkü nüfus fazla, evet arkadaşlar.
Mahalle fırını. İhtiyaç olan. Nüfus fazla. İşte düğün salonu, misafirhane.
Yapılacak.
Evet, ondan sonra çok amaçlı.
Evet, çok, çok amaçlı salon.
Bir tane kuaför dükkanı yaptıracağız.
Kuaför, evet.
Evet, şimdi artık eski.
Bayanlara ve erkeklere yönelik ayrı ayrı olabilir.
Ayrı ayrı. İki tane olacak zaten.
Çünkü nüfus fazla, 2000 nüfusu var, evet.
İki tane olacak. Şimdi artık eskiki gibi değil. Şimdi kuaföre gitmeden kız maalesef olmuyor.
Evet. <laughs> Maalesef ama burada genelde hep bayanlar kapalı, sizin gibi gördüğümüz gibi hep.
<laughs> Evet. Kapalı ama kapalı da olsa sonra Yok yok, kapalı.
Yani düğüne uğradık, hiç açık, üstü açık, hep kapalı.
Kapalı.
Yani çok güzel Anadolu'nun giysisini, Adana'da bu şalvarı giyiyorlar. Çok benim de sevdiğim bir giysi türü.
<laughs>
Yakışmış size de ayrıca onu da belirteyim.
Teşekkür ederim.
Uğur Bey, şöyle Melendiz Dağı'nı gösterelim.
Şöyle dağları.
Karlar var. Yakınlaştıralım Uğur Bey. Yani bugün 2 Nisan sayın izleyiciler, ancak görüyorsunuz Melendiz Dağı'nın üzeri karlarla kaplı. Biz Niğde'ye gelmeden 2 gün önce kar yağdığını belirtti arkadaşlar. İşte Bor ilçesini ziyaret ettik, Ulukışla'yı ziyaret ettik, Altunhisar'ı ziyaret ettik.
2 gün önce burada kar vardı.
En sonunda dedik çiftliği de ziyaret edelim. Burası aynı zamanda yayla, Niğde'nin yaylası olarak adlandırılıyor. Değil mi? Yüksek yani, karlar var.
Çok yüksek.
Evet. Evet muhtarım, muhtarların aylık ödenekleri asgari ücret seviyesine yükseltildi. 1300 lira oldu. Ancak sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmıyor. Yatırmalı mı? Yatırmalı mı? Devlet.
Bence yatırmalı.
Neden yatırmalı?
Çünkü bir belediye başkanının evet devletten her hizmeti alıyoruz. Şu anda maaşımız da eski muhtarlara bakaraktan çok yüksek bir maaşımız var.
Evet. Evet.
Ama Bir belediye başkanı kadar sorumluluğu.
Evet.
Bir o kadar çalışması var. Yüksek bir tempo, yüksek bir çalışması olduğu için de bir sigortası, hayat güvencesi olması lazım.
Evet, biz
Aldığı maaşın yarısını,
maaş da değil. Maaş verirse saat sosyal güvenliğiniz otomatikman yatırılacak. Aylık ödenek veriliyor muhtarlara. Biz bu konunun çözülmesi için işte muhtarlarımızın maaşa bağlanmasını istiyoruz. Çünkü neden? Muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticiler, belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanımız. Her haftada toplantı yapıyor. Doğru mu efendim?
evet, toplantı yapıyor.
Ankara'da Beştepe'de. Muhtarlarımız sorunları da dinliyor. Bu konudan da vakıflar. Bu konunun çözümüne dair de toplantıya katılan arkadaşlarımıza söz verdiğimi duyduk efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bize bir İçişleri Bakanımızla birlikte ben ziyaretine gittim, katıldım.
Katıldınız mı efendim? Evet.
Orada bize verdiği bir söz var. Bu gündeme gelen sosyal güvenlik şeysi, benim beklediğim şu anda ülkemiz büyük bir sorunlarla baş başa uğraştığı için şu anda belki olmayacak ama ilerideki bir dönemde milletvekillerimizin bize verdiği söze bak, şey yaparsan sosyal güvenlik de gündemde şu anda.
Evet. Evet.
Benim bildiğim kadarıyla öyle olması lazım.
Evet, biz de bunu canlı olarak her muhtarımıza soruyoruz. Canlı tutuyoruz, gündemde tutuyoruz. Çünkü sizin muhtar seçilmeden önce muhtarların aylık ödenekleri 430-440 lira civarındaydı.
Evet.
İlk 870 bin lira oldu siz seçilmeden 3 ay önce.
Evet, doğru.
O zaman şimdiki Cumhurbaşkanımız Başbakandı. %100 artırılmasını sağladı. Biz tabii bunu yine yeterli görmedik. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu da 1 Kasım seçimlerine 5 gün kala Kahramanmaraş'tan asgari ücret seviyesini yükseltmesi müjdesini verdi. Çünkü biz devamlı bu konuyu işledik. Hem siyasetçiler hem yöneticilerimiz hem işte milletvekili adaylarımız da bu konuda vakıf oldukları için bu konu AK Parti'nin seçim beyannamesine de girdi biliyorsunuz. Doğru mu efendim?
Evet, seçim beyannamesiydi.
Yani Türkiye genelinde benim işlemiş olduğum konuların 3 tanesi AK Parti'nin seçim beyannamesine girdi.
Vadiydi.
Bunlar da gerçekleştirildi.
Yılmaz dayını da çağırayım.
Evet muhtarım, ekleyeceğimiz başka bir konu var mı? Örnek bir halı saha yaptırmış sayın izleyiciler. Çok güzel. Evet, çepeçevre duvarı yapılmış.
Köyde ilk defa.
Artı Melendiz Çayı'nın hemen kıyısında.
Geliyor vallahi koca onu da
Havası çok güzel.
Sel
arıyor.
Orada bir çocuk parkı var.
taşkını olduğu için.
Köyün kuruluş yeri çok harika bir yer. Melendiz Ovası'na kurulmuş.
Koşarak geliyor ondan da duruyor. Duyuyor musun da?
Tamam gidiyorum.
Evet. Evet muhtarım. Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı efendim?
Yok, teşekkür ederim.
Evet, biz de size Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Gel dayı gel, bir de muhtarın yanına sen dur.
Benim birinci destekçim.
Birinci destekçiniz mi?
Dur bir onu çekeceğim.
Evet. Gelsin beyefendi. İsim ne efendim?
Yılmaz Altınay.
Yılmaz Altınay. Ağza mı?
Biz seni görmedik.
Yok, az olmadı.
Yok yok. Selamünaleyküm, hoş geldiniz yiğitlerim.
Aleykümselam. Gel hemşerim.
Sağ ol.
Muhtarımın birinci destekçisi misin?
Merhaba.
Şöyle yanıma gel.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Gerçek öyle ki yine de öyle.
Evet.
Akşam toplantım vardı.
Evet.
Yine de destekçilik yani. Şimdi sonra
Bunlar bana diyor ki arkandayız. Birinci dönem köyde
Köyde mi yaşıyor arkadaşlar?
he he.
yaşıyor.
Evet.
Birinci dönemi bitirdik. Bitirince ikinci dönemde geri çekilme. Biz seni ileriye dönük oturtturduk diyorlar.
Evet.
Bu hizmetten
Serkan'la bunu aynı düşünüyorum.
Evet.
Anladın mı?
Evet sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi halk da muhtarımı,
Evet, 2025'te 24'te de hala muhtar olarak bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
evet, yani ilerisi var diyor. Yani bu muhtar arkadaşımızın azası aynı zamanda kız
Var, var, var.
Hallerden.
kardeşi.
Evet.
Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi işte gördüğünüz gibi Türkiye'nin en ücra köşelerinde köy, mahalle, kasabayı ziyaret ederek muhtarlarımızın yapmış olduğu hizmetleri, sorunları tüm kamuoyuna ve yetkililere duyuruyoruz. Muhtar arkadaşımıza Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Uğur Bilgi.